Şu anda e, çiftliğimizin sılaj biçimini yapıyoruz. E, bu bölgede ilk defa e, çiftliğe sılaj biçimini yapacağız. Şu anda denememiz bu şekilde ve ürünümüz çok güzel. Şu anda biçimlerimiz devam ediyor. Allah nasip ederse verimlerimiz çok güzel. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda arkadaşlar sılaj biçimi yapan arkadaşlar çok güzel, memnun şu, şu vaziyette. Ee, ürünlerin verimli olduğunu söylüyorlar. Şu an için dönüme bu şekilde yaklaşık on ile on bir ton arasında olduğunu söylüyorlar. Ee, tabii bunların hepsi tartılıyor. Tartıldıktan sonra da hepsi çıkacak. Ee, ama e, bu bölgede şöyle söyleyeyim. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz bu mahsullerimiz, yani Cenab-ı Allah'ın takdiri ilahisi bu seneki sıcaklığa rağmen, doğal olan e, sıcaklığa rağmen şu anda bu şekilde. Yani şu anki boylarımız e, iki buçuk üç metre civarında e, ama bu ürünlerimiz yine de şu anda on on bir ton arasında ürün veriyor. Gördüğünüz gibi şurada bakın e, burası çift ekim. Şöyle söyleyeyim, burası çift ekim. E, bu bölgede ilk defa biz uyguluyoruz. Damlama sistemiyle bunu gerçekleştirdik e, ve ürünlerimizde de çok memnunuz. Kısmet olursa burayı hemen tekrardan biçeceğiz. E, biçtikten sonra da hemen ekimini yapacağız. Yani e, bir tarladan iki ürün, iki sılaj. Daha önce e, bir ot sılajı, iki defa da mısır sılajı aldığımız oldu bu tarlalarımızdan. Yani bir yılda hayvan bitkisi olaraktan üç defa ürün aldık biz buradan. Şu anda biçimlerimiz devam ediyor. Birçok yerimiz biçildi. Ee, kısmet olursa da buralarımızı, bu arazileri tekrardan biçeceğiz. Kısmet olduğu zaman, Allah nasip ederse o günlere çıkarsak tekrardan bu ürünlerimizi diktiğimiz zaman yetişme safhasında e, ve biçim safhasında tekrardan sizlerle birlikte olacağız. Ee, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Hocaoğlu Tarım ve Hayvancılık çift dikim mısırımız. Çift dikim bir mısır. Türkiye'de daha ilk defa böyle bir biçim yapıyoruz. Çoğu yerde bir biçim yaptık. Mesela bu sene bayağı bir biçim yaptık ama ilk defa çift biçim mısır biçimi yapıyoruz. Ve de gayet güzel olmuş. Yani
evet, hakikaten de güzel. Ee, Türkiye'deki bütün diğer çiftçilere de tavsiye ederim yani böyle bir ekimi.
Evet.
Hocaoğlu farkıyla, Hocaoğlu hayvancılık tarım farkıyla.
Evet.
Güzel olmuş çift sıralı ekim.
Aynen.
De güzel maşallah.
Koçanları da güzel.
Hüseyin Ustam sezonuna başladığımızdan beri böyle bir güzel ürüne hiç daha karşılaşmadık.
Evet. Ee, gayet güzel olmuş. Koçanları da çok güzel olmuş. Mısırı güzel.
Evet, sola dönüyor.
Evet abi, sola döneceksin.
Geç Ahmet abi. Abi biraz canlı sür de şey olmaz.
Evet.
Gene ilk, e, soldan gir abi.
Evet.
Az yavaş git de durmadan direkt ben hemen şey yapayım.
Evet. Buyurun.
Sür abi. Hocaoğlu Tarım ve Hayvancılık bu işi yapıyor Ahmet abi.
Evet, hakikaten de öyle.
Evet, güzel olmuş. Güzel bir dikim tarzı, yani gayet hoş ve güzel. Sılajlık mısırımız. Ya biçim zamanı da tam vakti. Biraz havaların çok sıcak gitmesine rağmen biraz üst yapraklarında yanma olmuş ama daha yeni sütten çıkıyor, nişastası tam kıvamında. Güzel bir e, sılajlık mısır.
Sola mı döneyim buradan?
Sola gel abi. Kendi hayvanlarına yetiştirdikleri bir ürün sılajlık mısır. Kendileri sılajını yapıp yedirme işlemini yapıyorlar. Ahmet abi sesim geliyor mu? Az hızlan.
Efendim?
Az bana doğru yaklaş abi.
Sola döneyim yine.
Evet, sola dön abi.
Yeni internet sitemiz olan damızlık düve nokta com nokta tr'den bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.